Eylül Kumaş'tan, Antalya'dan tekrardan merhaba. Mağazamızın ikinci katında aksesuar bölümünde birbirinden farklı yakalarımız var, aksesuarlarımız var. Adet fiyatı 10 TL'den satışa sunuldu. Böyle şık ve güzel ürünler çalışabilirsiniz. Hepsi birbirinden farklı. Yakalarımız, aksesuarlarımız. Taşlı olanlar da var. Daha sade düz olanlar da var. Adet fiyatı 10 TL'den mağazamızda satışa sunuldu. Mağazamızın üst katında. Böyle güpür gibi olanlar var. Pullu, payetli, taşlı olanlar var sevgili takipçilerim. Binlerce ürün var burada. Mağazamızın, Antalya'daki mağazamızın ikinci katında aksesuar bölümünde satışa sunulan ürünler bunlar. Gelip buradan ürünü seçebilirsiniz. Yine burada birbirinden farklı aksesuarlarımız mevcut. Lastikler, iğneler, iplikler, lastik, fermuar, makas, ütü parçaları, makine parçaları, yani dikişe dair her şeyi Eylül Kumaş'ta bulabilirsiniz. Eylül Kumaş'ı herkesi bekliyoruz.